Merhaba gençler, nasılsınız? Keyifleriniz nasıl? Efsane Sorular serisinin 5. videosuyla karşınızdayım. Şimdiki sorumuzu çözmeniz için yine 5 dakika süre veriyorum. Hemen durduruyorsunuz. 5 dakika sonra görüşüyoruz.
A few moments later.
Tekrar hoş geldiniz gençler. Umarım soruyu doğru çözebilmişsinizdir. Birlikte de çözelim. Bakalım doğru cevaba ulaşabilmiş misiniz? Öncelikle soruyu okuduğunuzu kabul ediyorum. Onun için okumayacağım. Okumadıysanız tekrar durdurup 2 dakika hemen bir okuyun soruyu. Şimdi iki farklı gübre paketimiz var. Bunlardan ikisi de 50 kilogram ama içinde birinin %24 azot varken diğerinin %42 azot var. Ben hangi gübreyi kullanırsam kullanayım azot miktarımı, yani ihtiyacımı tam olarak karşılayabiliyormuşum. Bu ne demek? Şimdi tarlama bir azot miktarına ihtiyacı var ve atıyorum bu azot miktarı 50 kilogramsa ben bundan 50 kilogram aldığımda da bundan 50 kilogram aldığımda da ihtiyacım karşılıyor gibi bir şey yok burada. Burada gençler azot miktarlarını önce bulmak zorundayız. Yani yeşil gübreye bakalım. İçinde 50 kilogram ürün var ama bunun sadece %24'ü azot. Yani bu ne demek? 24'te çarp 100'e böl demek. Burada sadeleştirmeleri yaparsak aşağıdan ve yukarıdan iki sayıyı 50'ye bölüyorum. Aşağıda sadece 2 kalıyor, yukarıda da 1. Yani 24 bölü 2'den 12 kilogram azot varmış bunun içinde. Hızlıca burada da aynı işlemi yapıyorum. 50'nin %42'sini alacağım. Bu da 42 ile çarpıp 100'e bölmek demek. Buradan da sonucum 21 kilogram azot çıkıyor. Yani ben yeşil gübreyi kullanırsam poşette 12 kilogram ihtiyaç karşılayabiliyorum. Mavi poşeti kullanırsam yine 21 kilogram ihtiyaç karşılayabiliyorum. O zaman gençler şunu söyleyebiliriz. Benim ihtiyacım hem 12'nin hem 21'in bir katı olmak zorunda. Peki 12 ile 21'in en küçük ortak katlarını bulalım. Biraz daha indirdim. 12 ve 21 yazdım. Bölüyorum. İkisi de sadece 3'e bölünebiliyor. 3'e böldüm. Burası 4, burası 7 çıktı. Demek ki bir tane 4, bir tane de 7 yazacağım. 1, 1 attım. Bunları çarpıyorum. 4 kere 3 12. 12 kere 7. Bu da 84 kilogram azota ihtiyacım var demekmiş. Peki yeşil azottan alırsam, yeşil gübreden alırsam ne kadar pakette ihtiyacımın tamamını karşılayabilirim? Bunu bulalım. 84'ü 12'ye böleceğiz. 12'ye bölersek 7 paket çıkacak. Aynı şekilde 84'ü bu sefer mavi poşetteki azot miktarına yani 21'e bölersek 4 pakette buradan almak zorundaymışım.
Şimdi fiyatlarını hesaplayalım. Mavi paketten gençler 4 tane alıyoruz. Dikkat edin, her biri 100 TL. O zaman 100 ile çarpıyorum. Demek ki 400 TL bir giderim olacak burada. Aynı zamanda 60 liralık 7 paket alsaydım eğer 6 kere 7 42. Burada da 420 TL'lik bir giderim olacaktı. İşte bunların arasındaki farkı sormuş gençler. Bunların arasındaki fark ise 20 TL'dir. Yani eğer pahalı olanı tercih etseydiniz 20 TL daha fazla ödemek zorundaydınız. Peki püf noktası neydi? Hemen bir de püf noktasına bakalım. Şimdi gençler ekok alacağımız zaman cevaplar bunların çaprazlarındaki oluyor. Yani 12 kilogram azot bulunduran poşetten 7 tane, bakın çaprazındaki 21 kilogram azot bulunduran poşetten 4 tane alabilirdiniz. Bunun da cevabı böyle daha pratik bir şekilde bulunabilirdi. Yine tabii aradaki farkı bulmak için fiyatlarını hesaplamanız gerekliydi. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakıyorsunuz. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.